Çimento dökmüşsün oğlum, çimento, çimento, çimento dökmüşsün. Beton mikseri yola beton döktü. Şu anda inanılmaz derecede beton var. Şimdi buraya döktüğü betona bak, bak. Bak, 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 bak beton. Görüyorsunuz değil mi? Denetim yok. Sıfır. Kepçe gelecek, kepçe kazıyacak. Abicim helal olsun ya. Donmuş zaten abi ya. Evet arkadaşlar, vatandaşlık görevimizi yaptıktan sonra eyvallah abicim, kolay gelsin. Evet, vatandaşlık görevimizi yaptıktan sonra dayı kaçar abi. Bu ne abi ya? Bu ne be? Ya rezalete bak abicim ya. Ya rezalete bak ya. Şu musun lan sen? Sen misin? Sen mi dökmüşsün? Yok şu. Bakalım o mu? Eğer ağzında çimento varsa o dökmüştür. Evet bu. Çimento dökmüşsün oğlum. Çimento, çimento, çimento dökmüşsün. Plakan ne? 34 Ford 980. Hangi betonsun sen? Akar Grup.
444 25 74 34 Ford 980. 34 Ford 980. Arkadaşlar rezaleti, tehlikeyi görüyorsunuz değil mi? Hanımefendi iyi günler. Şu anda İkitelli otobanına çıkıyorum da burada bir tane beton mikseri yola beton döktü. Şu anda inanılmaz derecede beton var. Plakasını aldım ama buraya bir hemen yol temizleme ekibi mi gelmesi gerekiyor artık? Kim gelmesi gerekiyor? Belediye aramadım. İlk önce sizi aradım. Şimdi belediyeyi de arayacağım. Eğer donarsa gece kazaya sebebiyet verir. Özellikle motosikletler için bayağı bir kazaya sebebiyet verir. Aracın plakasını aldım ben. Kamera kaydı var. Şoförü durdurmaya çalıştım ama durmadı tabii ki. Burası sanırım herhalde Başakşehir diye geçiyor burası muhtemelen. Tamam. Tabii tabii ben 153'ü de birazdan arayacağım şimdi. İkitelli'de gidiyorsun, havalimanına dönüyorsun. Orada bir viraj var. O virajı bir tane beton mikseri beton döktü. Bayağı bir uzun bir süre beton döktü. Beton mikserinin plakasını aldım, firmaya aldım da adam durmadı. Oranın şu anda temizlenmesi gerekiyor. Çünkü motorlar için şu anda gece orası donarsa inanılmaz şekilde kötü bir şekilde dökülmüş. Geliyor mu abi sesim? Arkadaşlar. Abi İstanbul'daysan abi gerçekten şans eseri yaşıyorsun. Şimdi bak olaya bak şimdi. Adam Alo. Alo. Ha, abi telefon güzel. Şu anda abi İstoç'tan İkitelli'ye doğru iniyorsun abi. Bir tane yol var. Şimdi İstoç var ya abi, Tekstil Kent, Otogar. Burada şeye gidiyor. Ha, oradan İstoç'tan aşağı inerken abi tam böyle İkitelli'den eski havalimanı yoluna bağlanıyorsun abi. Tam o kavşakta şu anda. Abi nasıl diyeyim ben size, burada şey var. Aynen öyle. Havalimanı istikameti abi. Havalimanı istikameti.
Abi beton dökülmüş. Bayağı da kötü bir şekilde beton dökülmüş. Tamam, ben de şimdi belediyeyi arıyorum abi. Hadi kolay gelsin, sağ olasın abi. Arkadaşlar şimdi belediyeyi arayacağız. Şu rezalete bak şimdi. Abi var ya gerçekten yani yollar sahipsiz abi. Yollar sahipsiz ve denetimsiz. Ya adam abi beton, çimento, mikseri yola, özellikle de binlerce aracın ve binlerce motosikletin kullandığı yere çimentosunu döküyor gidiyor abi. Ya kim bunları denetleyecek abi? Kim bunu denetleyecek? Şuraya bak. Rezalete bak ya. Arkadaşlar rezaleti görüyor musunuz? Akar Beton firması bak. Akar Beton. Tamam, plakanı aldım abisi. Durmadın. Şimdi buraya döktüğü betona bak bak. Bak bak bak. Bak bak beton. Görüyorsunuz değil mi? Denetim yok. Sıfır. Neyse yol bakımı aradık abi. Yol bakım geliyor. Şuraya bak ya, rezalete bak.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yolun içinden geçti yine bir beton mikseri. Ne yaptım abi? Belediyeye haber verdim, polise haber verdim. Ve bu firmayı aradım abi, plakayı bildirdim. Gördüğünüz gibi beton donuyor. Ekiplerin gelmesini bekliyoruz. Yani yol bakım onarım, şurası dondu zaten. Ama her fırsatta motorcular eğitim alsın diyen arkadaşlara sesleniyorum şimdi. Ya bunun eğitimle ne alakası var abi? Abi siz motorcular eğitim alsın diyene kadar bunu denetleseniz abi. Ya yolları savaş alanına çevirdiniz. Allah belanızı versin ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ya 10 metreküp, ne bileyim 3 metreküp, 2 metreküp, 1 metreküp az beton götür kardeşim ya. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar şimdi ekiplerin gelmesini bekliyoruz. Bakalım. Yol bakım onarım. Yine her zaman söylüyorum. Burası şehir içi. Şehir içi olduğu için yol bakım onarıma haber vermek gerekiyor. Bakalım ekipler geldiği zaman ne işlem yapacaklar. Yine dediğim gibi bir yere aramıyoruz abi. Yol bakımı arıyoruz. 153'ü arıyoruz. Polisi arıyoruz. Yani en azından birisi gelir. Bu tehlikeyi en azından bertaraf eder. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yol bakım temizlemeye çalışıyor ama ne yazık ki beton donmuş artık. Akar beton. Kamerayı kapattıktan sonra, tamam mı? Sırtınızın kaçınca, arkanızın kaçınca çok güzel laflarım var. Tamam mı? Ha, hak ediyorsunuz yani. Neyse yine yol bakım abi geldi. Helal olsun. Yani yol bakımda çalışan bütün arkadaşlara helal olsun. Kayıtsız kalmıyorlar abi. Bildirdiğiniz zaman hemen geliyorlar. Kepçe gelecek, kepçe kazıyacak. Abicim helal olsun ya. Donmuş zaten abi ya. Hı? Ben plakayı aldım abi. Firmayı da aradım. Plakayı size de attım abi.
Arnavutköy'den geliyorum. Hani oynamasın eyvallah da ben de gidip gelmiyorum. Nasıl gideceğim? Gideceğim. Mal olur oradan. Bir de paralı yol biliyor musun?
Bizden de para kesiyor. Belediye görevli
<laughs> Arkadaşlar böyle durumlarda bildireceğiniz numaralara koyuyorum. Böyle bir şey olduğu zaman nerelere haber vereceksiniz, nerelere bildireceksiniz, nereler müdahale edecek. En azından sizin de haberiniz olsun. Yetkililer böyle tehlikeli tehlikeli de beton taşımayın lütfen. Evet arkadaşlar. Dayınız yine gördüğü bir şeyi en azından başkalarına zarar vermesin diye düzeltmeye çalıştı. Keşke herkeste bir bilinç olsa da abi. Şu tehlikeli hale sokmasa yolları. Sonra motorcular eğitim almalı. Ya motorcular eğitim alana kadar şu betonu yükleyenler eğitim alsın. Ama tekrardan helal olsun diyorum yol bakıma. Hemen gelip müdahalesini yaptılar abi. Dayı artık kaçar. Yetkililer geldi. Arabacılar siz de beton döküldü. Adamı durdurun abi. Mikseri durdurun. De kardeşim sen ne yapıyorsun de. Yolun ırzına geçiyorsun de. Durdurun abi ya. Durduramadın mı? Aa benim yaptığım gibi abi. Bildir abi. Elinizde telefon var zaten. Hepiniz telefonla uğraşıyorsunuz yolda. Bak. Ablam sigara yaktı. Öbürkü telefonla uğraşıyor. Evet arkadaşlar, vatandaşlık görevimizi yaptıktan sonra eyvallah abicim, kolay gelsin. Evet, vatandaşlık görevimizi yaptıktan sonra dayı kaçar abi. İnşallah mikser ileride de dökmedin yani. Sayın yetkililer, sayın sorumluluk sahipleri. Ne yazık ki yolları tehlikeli hale getiriyorsunuz abi. Getirmeyin abi, getirmeyin, getirmeyin, getirmeyin. Bu kadar basit. Yani az bir ne bileyim 50 kilo, 100 kilo ya da artık ne kadar metreküpse biraz daha az betonu taşı abi ya. Yollara dökmek ne abi? Yollara dökmek ne ya?
Motorcular siz de dikkatli olun abi. Yollar tehlike dolu, görüyorsunuz. O yollarda görüyorsunuz yani beton dökülmüş, bilmem ne dökülmüş. İşte böyle anında birisi bildirse, kardeşim buraya beton döküldü diye, hemen gelip müdahalesini yaparlar. İşte kimse ya bana ne, ne olursa olsun bana bir şey olmadı dediği için başkalarına bir şey oluyor, biliyor musunuz? Ben mesela basıp gidebilirdim. Bana ne diyebilirdim. Normal bir insan, normal bir vatandaş, normal bir yurttaş bunu dememesi lazım abi. Unutmayın arkadaşlar, kendinizi düşünüyorsanız canlısınız. Başkasını düşündüğünüz zaman insan oluyorsunuz.